LeGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir parkur map ile birlikteyiz. Yazıları hiç okumuyorum. Şey, Game Mode bir. İşte kaldığım yerden başlayacağım. Çünkü video uzayacak abi. Bir önceki bölümde fail oldu. Video video sesimi kaydetmemiş. Açık mı zaten? Hop. Hop. Aslında Game Mode'da olduğum için checkpointleri açmama gerek kalmayacak. Bu çektiğim bugün beşinci video ya. Abandım video yemin diyorum. Fail. Dur yapacağım dostum. Hop. Bu yaptım. Tamam. Aynen. Yolumuzu kısaltmak için her şeyi yapabilirik. Zıplayalım. Checkpoint'e gerek yok. Abi dur şuradan şuraya gelmek için bu kadar dolaştık ya. Helal ne diyeyim. Allah. Düştük düştük düştük. Hop hop. Hop hop. Çat çat. Az kaldı. Of bu ne ya, içlerle aram çok kötü. Beynimizi çalıştırma vakti. Hop. Of, bugün beynim sulandı ya. Saat beş buçukta eve geldim. Valla beynim sulandı matematikten. Matematiğim iyi ama sadece iyi yani. Derslerle ilgim yok. Kötü de değil. Yani dersi seviyorum da işte başka bir ders olsa daha çok severim. River Crossing. Hop hop hop. Çat çat. Oha ya. Kazmalığın dibine vurur kene. Yine iyiyim ya parkurda. Çok da kötü değilim. Bura ne alaka? Of. Mal gibi.
Hop hop. Tamam, şu anlık bir problem yok. Kafamız çarpmasın da saçma sapan yerlere. İyi gittik ya yani. Ama aslında parkurda iyiyim, şimdi haberim yokmuş. Parkur burası. Hop. Çat, tamam. Şöyle. Tamamdır. Gel checkpoint'e. bir de sekiz. Lake şeydi galiba. Nehir, yani göl mü ne? Göl. Herhalde şu, şundan bahsediyor. Herhalde değil, ondan bahsediyor. Dın dın. Bu arada işte bu mapleri açıklama kısmına tabii ki koymayacağım. Çünkü linkleri üşeniyorum. Siz direkt zaten Google'a şey Minecraft parkur mapleri yazdığında ve dağ, işte dağa geldik. İşte Minecraft parkur map'i yazdığınızda ilk çıkan siteye tıklayın. Orada işte puzzle map'i var, işte P V P var mı hatırlamıyorum. İşte çeşit çeşit harita var. Öyle yani. Bam bam. Biri de on. Sik bilmem ne. Hop. WhatsApp'tan mesaj gelerken. Her neyse sonra okurum. Don't don't. Of be. Bam bam. Aa, düştüm, olmadı. Hop hop, tamam. Du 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 du. Allahu Ekber. Ha, ikide bir crazy biyom. Çılgın biyom. Bom bom bom. Bap. He. Sor bakalım. Emirhan. Ay bir çıkamadım. Hmm. Uf. İbiş. Çat çat çat. Hop. Dun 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 dun. Şöyle. Hop.
Ugh. Bir yazamadı la. Neyse. Ben oyunuma döneyim. Hoppala ya, ne kadar proyum ya. Ne bu? Full duru hot day. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, İngilizcem de çok da iyi değildir arkadaşlar. Öf be. Parkur iyi dedim. Bah! Brrrr. Abi yazamadı lan bu da. Bir dakikadır. Destan yazıyor mübarek. Üf, bu müzik de nereden takıldı aklıma ya? Of. Ne? Ladders. Le, merdiven ve kar. Yuh! Adamın bir saat bir dakikada yazdığı, şimdi network hesabı açıyorum. E R yazdım. Of. Kazmalık da son nokta. Gravel'a ha biz geçtik lan. Gravel demiş. Fail. Ya of ya. Allah. Ve hala yazıyor. Of ya, ben bunu sevmiyorum ve yanlışlıkla mikrofona dokunmuş olabilirim. Öz özür dilerim ve pardon. Nefret ediyorum da bunlar ne yapmış ya? Yuh. Adamlar kasmış yapmak için abi. Oha, yanlışlıkla uçtum lan. Yalnız ben bu map'i hilesiz eh bitirdim. Ya da eh uğraşırdım. Ulan bu da ne yavaş yazıyor artık. Taş devrinden kalmış herif ya. Better. En iyi parkur bölümü diyor. Better. Kodun ikinci hali. Orada ad soyad cinsiyet diyor ya. Onu yazmış.
Heh, tamam. Hop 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 hop. Allah, gidiyordum. Ah, ah. Abi ben niye böyle oluyorum yahu? Aa. Planks. İşte bu şu dana gibi. İşte şunlar ya planks dedi. İşte oyunu İngilizce oynayanlar anlamıştır. Aslında adam saçma yapmış ya. Çok kısa yol var. Kısa yolları da kullanırız kardeş. Bir dakika. Marshes işte. Herhalde mushroom şey de marshes ne bilmiyorum. Herhalde şunların ismi. Tıt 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 tıt. No. Adam iki dakikada gerçeği yazsam bir şey oluyor mu dedi ya. Abi bu özürlü, vallahi özürlü bu çocuk ya. Yazan, yazma özürlü. Neyse kapatalım. Of. Zıpla ya. Aa, sıktın. Hoppa. Bump. Hard as work bedrock. Zorlu diyor. Ama onlar ne abi? Ben oradan geldim galiba. Beni nerelere ulaştıracak hiçbir fikrim yok. Brrç, brrç. Bedrock rock. In this duck. Done. Bu videoda ne kadar oldu bilmiyorum ya. Bunu biraz uzun tutalım. Belki yarım saat. İşte baya üçüncü bölümün ortalarına doğru bitiririz bu parkur bölümü de uzun olsun. Ok. Evet. Bu Iron Block. Allah. Ne güzel düşmüyordum ya. Abi çit ve gravel ikisini bir arada olması berbat bir şey. Aslında çitle ne olursa berbat oluyor da. Lan. Üçte bir fencing. Fencing damına oluyor. Bir de çer çevre çekimlik online'daki ismini alıyor değil mi?
Onu sonra koyuyorsun bildiğim kadarıyla. Oo, fence olduğumu unuttum. Lan. Fail'ın. Tövbe tövbe. Hop. Hop hop. Ya. Ayaba. Texture pack kullanmıyorum çünkü videoda acayip kasıyor. Ve bilgisayarım bok gibi olduğu için çok normal. Ben şimdi adresi yazıyorum. Yaz, ne yapam? Şu an müsait değilim. Sonra görüşürüz. Heh, tamam. Hop hop. Ya abi şunları denemeyeyim artık ya. Ok dedi, tamam. Ya resmi çektim yanlışlıkla. kırk beş geçiyor ya, elli beş geçe bırakırım işte. on dakika daha artık kaç dakika onu bilmiyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika olmuştur. Bu videoda uzun olsun kardeşim. Ne olacak? Floaty blok herhalde uçan bloklar mı ne, öyle bir şey. Float'un anlamını biliyorum. Biraz sallamasyon yaptım. Hop hop. Highway. Hı, yükseklerde takılır kene. Bir daha diamond'ı falan. Tövbe bismillah. Amma uzun sürdü be. Diğer şeyi dakika. on, on beş yirmi dakikada bitirdim. Bunu da yirmi dakika oldu. Yarısını geçemedim. Hop. Checkpoint out of the blue. Ay, of, nasıl kaçtı lan? <laughs> Şu anda çok kötü oldu. Kendimi çok kötü hissediyorum. Gerçekten. <laughs> Çok hayvanlık yaptım. Gerilen Burç. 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 Oh, bismillah. Şu anda titriyorum. Geçeceğim dostum. Anlamadım. Neyse. Ya dörde gelince bitiririm işte. beş tane daha geçerim. Belki de elli beşte bitirebilirim işte. Bilmiyorum.
Hop. Niye buraya böyle bir şey yapmış onu anlamadım ben. Gıcık oluyorum şunlara. Heh. Abi ya ben çıktım, bana ne kardeşim, çıktım ben ya. Quartz blokları severik. Quartz blokları severik. Cut, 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 cut. Checkpoint. Lan. Stage üç. Kapı. Parkuru. Kapı. Anam üstüne çıkacakmışık. Oha, fail'ın yuh. Fail yaptık lan resmen. Gıcık oğlum. Oh. Ha diyorum. Başka bir şey demem abi, bu ne böyle? Brrrç. Abi. Basacağım. Oraya hiç atlayamam zaten. Brrrç. Aley. Ladders. Amma uzun be. Ladders ne? Akın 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 olacak bu işler. Dur şuradan. Lan. Ve salak gibi üfledim. Bu son videom olacak. Çünkü dizimi izletmem gerekiyor. Aynı günde çektiğim için. Of, kolum ağrıdı lan. Kendimi kasmak ta han. Çak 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 çak. Dung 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 dung. Buç. Buç. Bam bam bam. Zıpla zıpla. Ah. Buç. Yani buç yani buç buç buç. Hay. Aşağı. Okey. Ay. Ah, tamam. Ah. Better blocks. Mm. Bam. Of be, çok prof pro geçtim de sonu olmadı. Dur şuradan devam edeyim. Aa, devam etmeyeydim iyiydi. Ya şunu da bit bitireyim. Parkur bölümü bitiririm. Çünkü bu bayağı Oh. Uh. Ah. Ha, bu son bölümmüş ya. Bunu da bitirelim. Kapatırız videoyu. Buradan mı? Tamam. Niye şimdi alçak bloklara geçtik ben onu anlamadım. Me. Lan. Ay ben. Dın dırın dın dırın dırın dırın. Tamamdır. Evet, stage dördün birine geldik. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum çünkü daha çok fazla yolumuz var. Herhalde şurada bitiyor, onun da daha çok var. Evet arkadaşlar, parkur bölü parkur serimizin üçüncü veya dördüncü videosunu da burada noktalıyoruz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.